Şimşek Nişancı adaylığını açıkladı. Tekirdağ Erzurumlular Derneği Başkanı İş İnsanı Şimşek Nişancı, Tekirdağ Bağımsız Büyükşehir adaylığını açıkladı. Açıklamaya Tekirdağ'da bulunan S T K temsilcileri ve üyeleri de yoğun ilgi gösterdi. Tekirdağ Erzurumlar Derneği'nde düzenlediği basın açıklamasında Tekirdağ Bağımsız Büyükşehir adaylığını açıkladı. Dernek binasındaki açıklamaya yoğun ilgi gösterildi. Tekirdağ hizmet için yola çıktığını ifade eden Nişancı şunları söyledi. Değerli başkanlarım, uzaktan yakından açıklamama teşrif eden saygıdeğer misafirlerim, siz değerli basın mensuplarımız, bugün burada sizlerle önemli bir kararı paylaşmak üzere toplandık. Havasını soluduğum güzel şehrimiz Tekirdağ, Bağımsız Büyükşehir Belediye Başkan adaylığımı açıklıyorum. Tekirdağ'ın geleceği için adım atma vakti geldiğine inanıyorum. Beni bu yolda yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Şehrimizin potansiyelleri en üst düzeye çıkarmak, adil ve şeffaf bir yönetim anlayışıyla hizmet etmek için buradayım dedi.
Yayın. Evet, buyurun.
Uzaktan yakından basın açıklamamıza icabet eden başta sivil toplum kuruluşu temsilcilerimiz olmak üzere siz değerli misafirlerimize hoş geldin demek istiyorum. Erzurumlar Dernek Başkanı Sayın Şimşek Nişancı'yı Tekirdağ Bağımsız Büyükşehir Başkanlığı'na adaylığını açıklamak üzere alkışlar eşliğinde konuşmaya davet ediyorum.
Değerli başkanlarım, uzaktan yakından gelen teşvik edip kıymetli misafirlerim, siz değerli basın mensupları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Önemli bir kararı paylaşmak üzere bulunuyorum. Havasını soluduğu güzel şehrimizin Tekirdağ Bağımsız Büyükşehir Belediye Başkanı'nı sizlerin huzurunda açıklıyorum. Tekirdağ'ın geleceği için adım atma vakti geldiğine inanıyorum. Beni bu yolda yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Şehrimizin potansiyelini en üst düzeye çıkarmak, adil ve şeffaf bir yönetim anlayışı hizmet etmek için buradayım. Yıllardır iş hayatının içinde hem Tekirdağ'ımızın en büyük S T K'lardan olan biri Tekirdağ Erzurumlar Dernek Başkanlığı'nı görevini yürütmekteyim. <clears throat> Şehrimizin potansiyelini yakından tanıyorum. Tekirdağ tarih, kültür ve doğal güzelliklerle dolu bir şehir. Ancak bu potansiyeli değerlendirmek, herkesin, herkesin refah içerisinde yaşadığı bir şehir inşa etmek için daha fazla çaba sarf etmemiz gerekiyor.